Aslında video bugün çekmeyecektim. Bugün <laughs> dinlenecektim. Pazara falan gittim ama LC'ye gelince dayanamadım. Herkese yeni bir günden selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Burası da müsaitken bakın. Çok güzel leoparlı ikili fincanlar gelmiş. Leopar aşkımız. Ama güzel, porselen de çok güzel bu şekilde. Şimdi içine koyayım. Fiyatı da ikili olarak 700 TL. İndirime girer mi bilmiyorum. İkili de 700 pahalı biraz ama bir de şey göstereceğim size. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlarım bu arada. Dediğim gibi <laughs> dinlenecektim. Hatta yanıma kamerayı bile almadım video çekmeyeceğim diye ama bunları görünce dayanamadım. Yarın videoma devam ederim. Şöyle kaseler 300 TL. Bunlar yeni gelmiş. Şöyle bir boy büyüğü 359 TL. Yine en küçüğü de şöyle 249 TL ama çok güzeller. Şöyle limonlu kupa. Kapı süsleri 300 TL. Bu limon aşkı ne olacak? Gerçekten ne olacak? Ablam da Aksu'dan bir şey istedi. Onu alacağım. Kendime bir takım aldım. <coughs> Ay elhamdülillah. <coughs> Hep beraber onu evde gösteririm. Güzel bir takım yaptım kendime. Sosyete pazarından. Başka bir şey daha görmüştüm. Bak onu da gösterecektim de şu an göremiyorum. Şöyle limonlu önlük bir baktım. Ama bir bilemedim. Ay şunlar da ne güzel çocuk odalarına. Bak çilek. Fiyatını söyleyeyim. 149 TL. Nasıl güzel. Şöyle var. Hello Kitty. Bu da 500 TL. Allah'ım severim seni ben. 400 TL. Bu niye uygun, bunlar pahalı? Ay. <laughs> 399 TL. Güzel sepetler falan da var. Ben dün ablamdan dönüşte o alamadığım mumu alacaktım. Baktım şey çalışmıyor. Şimdi giderken unutmazsam alacağım. Post cihazları çalışmıyordu. Ben de bir şeyler almıştım. Artık dedim onu sonra alayım. Müslin yastık kılıfı. Nasıl güzel. Sosyete çok güzeldi ve çok kalabalıktı. Ha bunlar da gelmiş buraya bak. 359. O şeydeki Mr. D'de sarı var ya, onun aynı şeyden, kalitesinden. Öyle bakalım. Burada da bunlar var bu şekilde. Bak buraya da gelmiş bu havlular müslin. Ay havlu diyorum, anlayın beni, bornozlar. 400 TL. Şöyle bir bakıp çıkalım.
Ben şuna da bakmıştım ya biliyorsunuz. Ama aldığım güzel oldu. Yakıştı. Gayet güzel oldu. Aslında bir tane kırmızı üst istiyorum ama tek kırmızı üst olarak yok. Öyle bakalım arkadaşlar. Gidince de aldıklarımı gösteririm. Videoma yarın devam ederiz. Bu arada terliklerimi giydim. Çok rahat. Bunun siyahını da alabilirim. Çok çok rahatmış. Yarın devam edeceğim dedim ama ablam buradan bir tepsi istedi. Aksu'ya geldim. Ona bakmaya diye geldim. Şunlar çok hoşuma gidiyor ama Allah Allah, sanki daha küçük gibi duruyor. 1.10. Bunlar nasıl güzel olur değil mi? 300 liraymış. Geldikçe böyle kavanozlara bakıyorum. Daha farklı kalmamış zaten. Belki gelecektir. Şöyle zaten düşünmüyorum. Tepsiye bakıyorum ama üst katta mı acaba? Ablam iki tane almış. Arkadaşına hediye vermiş. Şunlar da var. Bak bunlar da güzel ama böyle düşünmüyorum. Bana alır mısın Yeşo dedi. Bir de üste bakalım arkadaşlar da. Bak bunlar da yeni gelmiş. 175 lira çelik süzgeç. Şöylesi var. Bir de şunlar var. Nasıl güzeller. Telefon bulanık mı çekiyor ne? Bir sileyim de öyle çekeyim. Güzelmiş bunlar. Sildim ama aynı galiba ya. Biz var ya şeye alışmışız ya böyle video çekmeye. Bak bugün hiçbir şey çekmeyeceğim dedim. <laughs> Yine bunları gördükçe dayanamadım. Şimdi raftan komşumuz Şerife ablayı da gördüm kapıda. Onunla sohbet ettik. Buradan öpüyorum beni izliyorsa. Ara ara izliyorum dedi. Şimdi bir üste bakalım. Bulamazsak artık yapacak bir şey yok. Ablamın dediği tepsiler buymuş da güzel de. Ben şu an almadım kendime ya. Ama güzel. Bunları alalım. Heybeme uğrayıp gidelim şimdi. Hadi bakalım. Dağılmış bir şekilde kendimi de çekeyim. Alacaklarımı artık aldım. Şimdi durağa doğru gidiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Evde de aldıklarımı gösterir. Sonra devam ederiz.
Evet, ertesi günden her birinize selam olsun. Videomuza bugünden devam edelim. Şimdi arkadaşlarım kalktık. Barış'ın bir işi vardı, o gitti. O öğlen falan gelecek böyle işlerini halledip. Ben de şu an iğneye gidiyorum. Elimde de torba. Oradan terziye geçeceğim. İnşallah. Aa, ben size göstermedim ne aldığımı, değil mi? Göstermedim. Geldiği zaman gösteririm ama yarın gelir büyük bir ihtimalle. Çok güzel bir takım aldım ben dün sosyete pazarından. Onun boyunu falan yaptıracağım. Hadi gidelim. İlacım var da şu pembe mavi elbiseyi de koydum. Onun da askılarını darlaştıracağım. Ama takım çok güzel. Güzel de oldu. Arkadaşlar. Bir de bu arada dün Barış'a dedim ki bak bana iğneyi unutturma. Akşamdan başladım. İğneyi de kapının önüne, yani kapının önündeki dolabın üstüne koydum ki unutmayayım. Eve bir geldim dün. <laughs> Ay Barış dedim, iğneyi unuttum. O da ne olacak Yeşim, haftada bir kere oluyorsun. Günü fark etmez herhalde dedi. Şimdi soracağım ama fark etmez herhalde. Pazartesiydi. İğnemiz kaldı salıya. Bu unutkanlık ne olacak bakalım. Allah'ım karşıdan karşıya geçerken maşallah subhanallah o domateslerin güzelliği nedir öyle. Terziye gitmeden bir BİM'e bakalım. Bugün salı ya. Bakalım neler var. Salı ürünlerinde neler varmış. Fıstık mıstık. Ha, burada galiba salılar. He, aynen burada. Şöyle bir bakalım. Yine limonlu karpuzlular bizimkiler. Bu sefer kivi de var.
Bir tane çilek alalım.
Masa nasıl görsen ya? Abi bu mallar masa değil mi? Bunlar masa işte abi. Ha bak üstte bak, en üstte bak, en üstte.
Silipi 69.
Karbonatın yanında bak bak geçtin abi. Ha.
Bir tane şundan da alayım. Bak böyle bir set var şöyle, hem limonlu hem kirazlı. Bak bol bol bunlardan gelmiş. Böyle manikür seti 119. Nasıl güzel.
Ama biz şimdi nereye gideceğiz tam olarak bilmiyorum da.
Görüyor musunuz?
Bizim dedik size.
Gel bakacağım dedi.
Şunlar var. Kaş kıvırıcı. Ay pardon, kirpik kıvırıcı. Bu neymiş?
İyi tamam dayı.
Allah'ım yarabbim.
Peki.
Gloss 75 lira.
Aynen kesinlikle.
<laughs> Nasıl güzel.
Kesinlikle dayı, öyle bir şey yok.
Ondan sonra çoraplar güzel.
Öyle bir şey yok. Beraber inebiliriz yani.
Böyle. Geniş açı bir bakayım tekrar ben. Burada da bunlar var arkadaşlar. Geçen karamel sos istedik, yoktu. Bak BİM hemen getirmiş. <laughs> İçecekler falan var. Ben şöyle aldım bir şeyler. Gösteririm size evde. Güya terziden inerken uğrayacaktım da. Şu soslara da bir bakayım neliymiş. Yaren seviyor bu tarz sos. Şöyle ranch sos var. Bir de burger sos var. Burger. Ay, öyle bakalım. Şimdi ben terziye geri gidiyorum. Onu evde anlatacağım size. Çünkü <laughs> verdiklerimi alacağım. Ben yine bildiğim yere vereceğim. Hanımefendi yoktu, oğlu vardı. İşte ne zaman yapılır bir şey demedi. Fiyat bilgisi vermedi. Eve geldim. Dedim ben deli miyim? Niye bıraktım? Bir de dedim geçmeç yapar. Geri gidiyorum valla. Kafama takıldı niyeyse. Genç bir çocuk vardı. Eve geldim. Hemen elimi yüzümü ayaklarımı yıkadım. Çay suyumu koydum. İnşallah kahvaltı yapacağım. Barış'a sordum. Sen yap Yeşo, benim daha işim var dedi. Dediğim gibi zaten biliyordum hani öğleden sonra gelecek, işlerini halledip de. Neyse şimdi mini alışverişimi göstereyim. Baldo pirinç. Bunu böyle 1 kilo 1 kilo alıyorum arkadaşlar. Malum sıcak. Hem bozulmasın diye. Çöp poşetimi aldım. Sleepy'nin şu kiraz çiçeğini hiç kullanmadım. Bunun kokusu güzel diyorlar. 69 muydu? Şimdi yanlış olmasın ama. Bakayım fişe arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa iyiydi fiyatı çünkü. Baldo pirinç 77 lira olmuş. Aynen 69 lira. Şöyle Barış'a da bu çoraplardan aldım. Bu çoraplar da 64.500'dü. Böyle kısa 4 rengi de var. Bunu aldım. Daha sonra ekmeğimiz, peçetemiz geldim arkadaşlar. Sinekliğin yok mu diye yazanlar var. Sinekliğimiz yok. Bir arkadaşım da demin yorumlarda gördüm. Demiş ki arı büyük bir ihtimalle yuva yapmıştır. Galiba öyle. Çünkü alt komşumuza Barış sordu. Ona da çok böyle arı geliyormuş eve. Bir de büyük arkadaşlar, eşek arısı. İnşallah çekerim bir daha gelirse ki gelmesin de. O zaman kahvaltımı yapayım. Bugün hava böyle. Deniz falan da şuralar kirli gördüğünüz gibi. Kıyılar.
Bugün telefonla çekiyorum valla. Hiç kamerayı elime almadım. İnanın var ya, şuraya kadar geldi, geri gitti. Yani yine gelecek. Ay diken diken oldum tövbe. Ben de arılardan falan korkmam ha normalde ama bunlar büyük. Eşek arısı. Üf, kapı cam açmaya korkuyorum ya. Yaren Hanım anneannesinden teşvik ettiler. Şöyle bir keyif çayı içeyim. Ondan sonra ev süpürülecek. Keyfini yapayım. Ev süpürülecek, silinecek, yemek yapılacak. Gerçi köfte yapacağım. Hadi bana afiyet olsun. Şimdi çayı balkonda bıraktım. Hemen kamerayı aldım geldim de. Bunlar aklıma geldi. Örtüler temiz ama üzerinde oturuyoruz falan ya. Buradan da sirkeleme yasak. Her zaman söylüyorum, bunları havalandırmaya atıyorum kurutma makinesine. Şimdi bunları atayım arkadaşlar. O esnada çayımı içeyim. Kafam da rahat olsun. Evet. Heh. Evet, bunlar kurutmaya gitsin şimdi. Camı korkudan açmıyorum. Birazdan açacağım. Size dedim arıyı 10 dakika sonra geldi gitti. Vallahi onun yuvası inşallah bulunur. Burada bir yuva yaptığı belli. Hele dün akşam gül gül ölürsünüz. Barış uyudu. Ben şurada oturuyorum. Cama bir şey tık tık yapıyor. İlk camı anlamadım. Hani camdan gelmiyor sandım. Şurada yamulmuş. Ana sonra baktım cama geliyor vuruyor. Camlar nasıl kirlenmiş bu arada. Yağmur yağdı ya, silmiştim ben bunları. Aa baktım arı. Sonra Barış'a dedim sabah böyle böyle diye gülüyor. Diyor ki çok kibarmış diyor, hani tıklayarak geliyor diyor. Gerçekten arkadaşlar nereye açık bulsa geliyor. O yüzden şunlar da şöyle. Haydi o zaman. Çok konuşmayayım. Onu da oraya kaldırdım. Evet. Müstesnayı kuralım. Valla kendim süpüresim yok. Müstesna süpürsün 2 dakika. Bugün de var ya, ya dışarıda ya asansörde kendimi çektim. Başka türlü fırsatım olmadı. Çünkü direkt eve gider gitmez bunlardan kurtuluyorum. Rahat elbise giyiyorum. Neyse bakalım arkadaşlarım. Şimdi dediğim gibi burama ne sürülmüş? İlk terzi, eczane, market. Şimdi eve geldim. Şunları falan yerine koyamıyorum. Çünkü müstesnanın şarjı bitmiş. Şarj ettikten sonra temizliğe devam edecek. Her taraf her tarafta yani. Neyse şimdi şu elbisemin askılarını aldırdım. Deneyeceğim. İnşallah Tam olmuştur. Bu takımı dün aldım arkadaşlar. Dün ben sosyeteye inmiştim. Söyledim galiba. 250 lira altı, 250 lira üstüydü. Çok hoşuma gitti ve bir gün önce ablam bunun aynısını mağazadan aldı. Bir tane kalmıştı. O an alayım gibi düşünmedim. Şeyi de küçüktü kalıbı. Hani tam ablama göreydi. Elif'le de bakmıştık hatırlarsınız. Sonra pazarda böyle bulunca bunun sadece önü böyle açıktı. Hatta yarım böyle bir şey alırız demişti ablam içine. Sonra düşündüm, eve geldim, denedim. Pantolon böyle çok büyük duruyor. Ama buradan böyle istediğiniz şekilde büzebiliyorsunuz. Çok rahat. Daha yıkamadım. Dedim bunu ne yapabilirim? Abiye dedim ben aslında burayı söküp yapma dedim ama o sökmüş burayı böyle komple dikmiş. Şöyle bunu içeri almış. Böyle iki tane bağcığı vardı normalde. Şöyle yakası göstereyim. Tam çekemiyorum ama üstümde giydiğimde görürsünüz arkadaşlar. Böyle çok rahat bir hale getirdim. Normalde önden açıktı. İçine bir şey giymeniz gerekiyordu. Ama ben tamamen böyle farklı yaptım. Hatta ablama resim atacağım. Belki o da böyle kapattırır. Böyle daha rahat olur diye düşündüm açıkçası. Böyle 500 TL'ye takım yapmış oldum. İlacımı da aldım. Şimdi dediğim gibi Müstesna'nın şarjı dolsun. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Siyahlar kurutmada, bunları bir döndüreceğim makinede. Bir su yıkansın. Ondan sonra Barış gelene kadar, yemek faslına kadar biraz dinleneyim. Çünkü çok çekmedim ama bayağı bir şeyler yaptım yani bugün. Şimdi ocak başına geçtik. Yaren sofrayı kurdu. Çamaşırları çıkardım. Kurutmada siyahlar vardı. Diğer de terziden getirdiklerimi yıkamıştım. Onları astım. Çorbamı ısıttım. Burada hemen biz böyle çok seviyoruz. Aynı mangala gitmiş gibi oluyor. Döküm tavanız varsa köftenin yanına muhakkak yapın. Ablam aradı, onunla konuştuk. Şöyle. Heh. Şimdi ilk bu domates, ay domates diyorum arkadaşlar. Soğanla biber kızarsın. Köfte şipşak olacağı için. Yalnız bunda tek sıkıntı, her zaman diyorum ya, ocak batıyor da. Biberler hiç kızarmadı. Şunları şuradan alayım, biraz uzaklaştırayım. Bugün var ya arkadaşlar, bir telefonla çektim, bir kamerayla. O yüzden böyle seste falan problem olursa kusura bakmayın. Hadi bakalım yemekler olsun. Oy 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 oy. Dumanı üstünde şöyle turşu, kırmızı biber de közlenmiş çıkardım. Bize afiyet olsun. Çorbaları da dolduralım. Allah herkese çok versin arkadaşlarım.
Makinenin son 2 dakikası. Çayımın altını açtım. Çayımı demlemiştim. Barış uyuyakaldı. <laughs> Biraz yorulmuş bugün. Yaren yürüyüşe gitti. Yemekten sonra ocağı kırkladım. Aspiratörü falan sildim. Aslında dolapların üstünü falan da cifleyecektim ama baktım biraz böyle kendimi bugün yorgun hissediyorum. Kolum ağrıyor. O yüzden zorlamadım. Şimdi çay faslına geçeceğiz. Arkadaşlarım bu arada mutfağı temizledikten sonra müstesnaya tekrar bir sildirdim. Ama bugün anlamadım, bir şarj olamadı. Neyin nesi anlayamadım yani. Ara yeri falan silemedi. Yarın inşallah sildireceğim. Duşumu da aldım. Çamaşır işim de şimdilik bitti. En son kıyafetlerimi atmıştım ya terziden getirdiklerimi. Onları da astım kurusun diye. Onları kurutmaya atmadım. Saat kaç oldu? 9 oldu. Şimdi çay faslını yapalım. Sonra da kapanışta buluşuruz sizlerle birlikte arkadaşlarım. Hava çok güzel, böyle bunaltıcı da değil, mis gibi bir hava var dışarıda. Birkaç akşamdır <laughs> istisnasız Barış'a diyorum ki ben artık akşam çaylarını Barış bırakacağım. O da he he Yeşim diyor. Gerçekten he he. <laughs> Ya içmeyeyim diyorum çünkü içince yanında bir şeyler yiyorum. Bugün bir şey yapamadım mesela. Kazandibi aldım. Neyse bakalım. Eşim iğdeyi çok sever. Taze de çok sever. Bu şekilde de. Böyle çekirdek falan koymadım. Kuru yemişlerden koydum. Şimdi evet. Yaren gelince içmek isterse bir bardak daha eklerim. O zaman böyle bu güzelliklerle bu akşam videomu kapatayım. Kafamda havlu, pek müsait değilim. Çaydan sonra da geç olur karşınıza gelmem. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle, tebessümle izlediğiniz bir video olmuştur. Yaren de geldi. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Ablamın balkonunu çok beğenmişsiniz, düzenini çok beğenmişsiniz. Ablam adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar yazmışsınız bugün ablam için. Muhakkak okumuştur. Sen çay içecek misin kızım? Ben ablam adına teşekkür ediyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah burada güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.